Merhaba arkadaşlar, şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün benim uzun zamandır beklediğim, hatta böyle açmak için böyle delirdiğim ama kendimi zor tuttuğum bir video olacak. Gördüğünüz gibi benim şu an etkinlikteki bu yani aday yoluymuş, ıvırmış, cıvırmış bu yolların hiçbirine gitmedim ve ana hesaptayız şu an. Yani buradan bana acaba yani bu kadar biriktirdik. Kaç gün oldu dediğim belki etkinlik geldiğinden beri on beş gün oldu. on beş gün sonunda bakalım bu etkinlik bana neler kazandırmış ya da benim kadroma ekleyecek bir oyuncu verecek mi? Ya da para kazanacağım bir şey verecek mi? Pazardan avantajlı bir şey olacak mı? Bu kadar emeğin karşılığında bakalım ne alacağız? Çok merak ediyorum ben. Umarım sen de merak ediyorsundur. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atmayı unutmayın. Bu arada Instagram'dan sizin paket açılımlarınız bu videoda da yer alacak. Şimdiden herkese iyi seyirler dileyelim. Gerçekten acayip ya. iki bin dokuz yüz puan yapmışım ve iki gün sonra aday yolu C gelecek ve ben daha A'ya bile başlamadım. Uzun bir video olacak çünkü bol bol paket açılımı olacak bu videoda. Hemen şu cevherleri bir başlayalım. Oyunun sesini de biraz açayım şuradan. Böyle efektler mefekler falan gelsin. Bakalım ana hesabın ne kadar şansı olacak. Ki cevherler de önemli ki cevherlerim de benim az kalmış. otuz dört bin cevherim var. Az bir cevher sayılır. Şöyle hemen hızlı hızlı bir gidelim bakalım. Neler çıkarabileceğiz? Çünkü güzel paketler var bu yolların içerisinde. İlk yolu bitirip ikinci yola bakalım ne kadar sürebileceğiz. Artık Dudek'in pek bir önemi kalmadığını siz de biliyorsunuz. O yüzden Dudek, ya biz bu Dudek'leri ne yapacağız harbiden ya? Ya seksen yani seksen dokuz genleri falan arttırabiliyoruz ama öyle bir oyuncu yok, öyle bir kart yok artık ya. Bakalım ne olacak bilmiyorum yani. Şeytan diyor al lan hepsini git diyor, Paul Scholes'a bas. Ya da belki bir güncelleme gelebilir. Mascherano'lar belki bir yüz kartlar geldikten sonra yüzde kullanılabilir. Bunlar doksana kullanılabilir. Öyle bir güncelleme yapabilirler. O yüzden düdeklerinizi bence boşa harcamayın arkadaşlar. Evet. İlk olay şuydu galiba. Ben bu seksen beşlik seksen altılık ıvırlı zıvır kartları istemiyorum. Yani buradan seksen bir doksan yedi bir tane kart gelecek. İnşallah şansımız. Hatta bak iki tane böyle tots gelebilir yani. <clears throat> İlk etkinlikteki ilk emek paketi bu abi. Emek paketlerini açıyoruz. Evet açtık. İlk, ilk pakette babayı aldık abi. Çok güzel bir baş verdi bize. Yapacak bir şey yok. İlk paketten baş aldık. Ama ben ikinci hesapla açtığım zaman sanki daha güzel böyle kartlar gelmişti diye düşüyor. Gerçi oradan doksan küsür bir kart geldi ama hangisi geldiğini bilmiyorum ya. Stone olabilirdi. Evet, Stone'du zannedersem. Yanlış hatırlamıyorsam Stone geldi ikinci hesaba. Bir tane de Mascherano almıştık. Şimdi bakalım buradan bize ne gelecek. Şu seksen artıyı açmam lazım abi. Kesinlikle açmam lazım. Yine seksen bir doksan yedi yine bir tot paketi. İkinci bu etki yoldaki ikinci tots paketi. Toty. Toty paketi.
Yol yok, bir şey yok. Oğlum bütün emeklerimiz Furuhashi'ye mi gitti ya? Wakabayashi gibi kart geldi ya. Yemin ederim Wakabayashi istiyoruz, Morizaki çıkıyor. Şu bu olası seksen doksan yedi abi, şuraya gösterdiklerine bakar mısın ya? Van der Sar'lar, Catlar. Ben şunu merak ettim. Tamam, Instagram'dan atıyorsunuz. İşte takaslardan geliyor, satılamayanlardan filan oyuncular geliyor. Acaba bu yoldan size ne çıktı? Yani ben haybeye mi bu kadar heyecan yapıyorum? Yoksa gerçekten heyecan yapmam gerekli mi? Onu merak ettim. Şöyle bir basıyorum. Ve buradan istediğin kadar açabiliyormuşsun ha. Sadece bir kere de değil. Yok abi. Şaka gibi ya. Şaka gibi bak. Ben bütün paketlerimi burada bitirebilirim ha. Yani şurada hepsini bitirebilirim bak. İstediğin kadar açabiliyorsun. Ama yapmayacağım öyle bir serserilik. Gideceğim. Ha belki Şoti yap öyle bir serserilik derseniz yaparım. Yaparım. Net. Net. Bir tane daha geldi. Sek- ya abi hiç gelmiyor mu? Hiç gelmiyor ama be ya. Şöyle bir yol daha. Yok yola mola değil. Oha yetmiş sekiz verdi. Yok artık be. Hiç vermese daha iyiymiş ha. Yani orayı direkt puanları al kardeşim. Hiçbir şey vermiyorsun zaten. Direkt al şu puanları. Yine en azından bir cevher. Abi yüz cevher nedir ya? Hadi en azından bir cevher dedim ama cevherler bile tırt ya. Abi yine bir tane var. Yine bir tane. Yine Ronaldo'lar burada gözüküyor. Ronaldo'yu gösterip ne veriyor acaba? Ulan bir de Ronaldo çıkıyor mu? Yok artık be. Yola bile gitmedi. Abi Calabria Götze geldi. Oğlum ne demek istiyorsun bize oyun? Götze mötze hayırdır, sen ne ayaksın? Buraya da geçtik. Yine bir yüz cevher. Cevheri hızlı geçiyorum. Ondan sonracığıma burada ne var? Çok büyük jeton veriyor yalnız ha. Bu kadar bu kadar büyük jeton verme bize ya. Biz bu elli bin jetonu nereye harcayacağımızı ben merak ediyorum ya. Bu da boş bir paket. Zaten dört tane boş adam geliyor. Şimdi buradan bir tane daha paket gelecek. Artık bir yol oğlum. Yani sanki ikinci hesapta daha fazla şansımız vardı ya. Burada hiç yol yok, hiçbir şey yok. Yok, yine yok. Yine yok abi. seksen iki. Yani şu Mascherano'yu almak iyi olacak ya. Şu Mascherano'yu yine bir gideyim ben. Mascherano çünkü değerli bir kart. Ha, adam gibi kart çıkıp da Mascherano'yla geliştirebiliyor muyuz? Hayır. Ya çıkmıyor ki hiçbir şey oyunda. Ha Allah'tan size çıkıyor. Size de çıkmasa hiç paket açılımından Tots çıktığını falan görmeyeceğiz. Yani Toti'nin böyle canavar kartlarını falan size çıkmasa görmeyeceğiz yani. Ben ne şanssız adamım ya.
Şuradan bir Mascherano'yu alalım. En azından Mascherano iş yapar abi, değerli. Modric'e falan. Abi yok bak bana buradan bir şey çıkmış olması lazımdı ya. Vallahi bir şey çıkmış olması lazımdı. Evet. Hadi be oğlum. En azından Modric'i alıp takıma mı koysam acaba? Satılamayan Modric'i de nereye koyacağım abi ya? Vallahi ilk bölümü bitirdim. İlk bölüm bitmesi tamamen hüsran. Ve karşılığında hiçbir şey almadım. Yani ilk bölümü Şoti'ye haybeye kastın yani kardeş. Haybeye kastın. Net bir şekilde söyleyeyim sana yani. İlk bölüm bitti. Haybeye bitirmişsin ilk bölümü. Bari ikinci bölümde en azından kaleci var. doksan iki. Modric almak lazım. Son abi, son şansımız bak. Son. Yani çıktı çıktı. Son şansımız. Son şansımız. Onunla da Tots gelmedi. Totti gelmedi. Sol bek. Zappacosta. Abi nasıl bir kart ya. Allah'ım ya böyle bir şey yaptı. Sanki dünyayı verecek. Ama hiçbir şey yok. Şimdi ilk bölümü bitiriyorum. Tabii bunu alacağım. iki yüze. Yani en azından Modric'i ya satılamasa da Modric'i bir şekilde kadroya koyarım abi. Ya benim de bir totsum oldu. Yani kör topal oldu ama abi ne kadar kötüyüm ya. İnanamıyorum kendime ya. Çok kötüyüm ya. Tam bitti. İlk bölüm bitti. Yani Allah'tan beleş bunu vermiş de oradan kurtarmışım. Bakayım aday B'de de aynı bedevilikle devam. Bunları şu an yapmadım ben. Yapacağız. Tamam. Açtım. Şöyle devam ediyorum. Bakalım nereye kadar gideceğim. Abi hiçbir şey gelmedi bana ya. Şaka ya. Ya bu oyunun bu kadar pinti olması şaka mı diyeceğim? Olmayacak. Zaten pinti. Şaka yapmıyor yani. Direkt pinti. Bak Dudek için oralara buralara git diyor. Oldu canım. Ben Dudek için oralara gideceğim yani. Sen hiç merak etme. Ne yapacağız oğlum Dudek'i biz lan? Hiç, hiç gereksiz bir kart. Hah şimdi. Ya kardeş ya. Vallahi bir kere git ya. Bir kere yola git ya. Bir kere git ya. Yok abi ya. Aşırı pinti. Aşırı pinti. Öyle böyle değil. Baya baya. Ciddi anlamda. Deli gibi pinti. Çok pinti bir kart ya. Çok pinti bir oyunsun sen ya. Şuraya bak, temel oyuncu altmış altmış dokuz. Bize zaten bunlardan full çıkıyor. Bak en yükseği çıkıyor. Görüyorsun değil mi? Ama başka bir şey olsa hayatta vermez. Hayatta vermez yani. Şunu yine deneyeceğim.
Bütün emeğimin karşılığı abi. Şu ana kadar oynadığım oyunda. Bütün emeğimin karşılığını şu an izliyorsunuz yani. Etkinliğin benim için ne kadar boş geçtiğini ya da geç, geç, geçti evet. Türk. Meo. Kökçü mü? seksen beşlik Kökçü olsun, en azından bizim bayrak çıktı, güzel. Şunu da bir açalım. Abi tamamen boş bir etkinlik benim için ya. Şuraya bak. Maldini'ler, Messi'ler, Rodri'ler, Sanchez'ler, De Bruyne'ler, Sokrates'ler. Ama sen bize sokma yavrum. Sen bize sokma. Yok. Raya verdi. Allah Allah. Şaka ya. Geçtik abi. Burayı da geçtik. İşte sabaha kadar aç, hiçbir şey çıkmayacak. Sabaha kadar hiçbir şey çıkmayacak ya. Şöyle devam edelim. Nereye geldik? seksen sekizlik stoperlere geldik. Ya ne bileyim abi, ben şu ana kadar o kadroma bir tane toty oyuncusu koyamadım ya. Ha şimdi belki Paul Scholes'un yerine şeyi koyacağım. Neydi onun adı? Ee, Modric'i koyacağım. Ama onun haricinde pek bir şey koyamadım yani. Açıyorum açıyorum. Şurada da bir tane bak Totti'lik bir şey var. Bakalım oradan ne gelecek. Bir de burada bir paket açılımı var. Bakalım buradan ne gelecek. Bekliyorum hala. Evet, hiç bekleme abi. Boşa bekleme diyor. Şunu yine bir deneyeceğim. Şunu da bir deneyeceğim. Şöyle deniyorum. Gözlerimi de kıstım böyle. Vermezsen seni der gibi. Verdi. Totti ver lan. Totti ver lan. M F Belçikalı kim var? Arsenal. Evet. Boş bir kart daha. üç yüz seksen altı puanım kaldı. Maalesef üç yüz seksen altı puanım kaldı. Yani yine Mascherano'ya gitmeye böyle arzuluyorum. Arzu, sadece arzuluyorum yani. Bilmiyorum gider mi? Sadece arzu yapıyorum ona şu an. Şöyle devam ediyorum. Mascherano'yu alacak kadar kart çıkmayacak galiba bende. Şuradan bir tane daha paket verecek. O paketi de bir deneyeyim. Hadi be oğlum. Geliver yanıma, güldür yüzümü. Şöyle. Hadi be çocuğum. Abi hiç yola gitmedin lan. Bir tane Tots yoluna git. Bu hiç hiç gitmedi. seksen üçlük Bayer verdi. Bu yapma be abi. Yapma be abi be. Yapma be. Evet. Herhalde alabileceğiz. İki tane Mascherano'yla, bir tane bedava Modric'le. Şu ana kadar emeğimin karşılığı bu abi. İki Mascherano, bir tane Modric.
Abi o kadar. Başka da bir şey, hiçbir şey gelmedi ya. Bu kadar mı kötü yol olur ya? Ya bir yol bu kadar mı kötü olur? Size soruyorum ya. Bu kadar mı kötü olur abi? Şimdi geldik sizden gelenlere. Allah'tan diyorum siz varsınız yani. Siz olmasanız biz paket açılımı görmeyeceğiz yani. Paket açılımını göstereceğim size ama o paketlerden hiçbir şey çıkmayacak. Yani çok da ilgi var. Görüyorsun ancak iki gün öncekilere ulaşabildim. Yukarı doğru baya baya gidiyor. Bunun bir serisini sadece size ait. Sizden gelenlerin bir serisini yapmamı istiyorsanız lütfen bu videoyu like atın ve yorumlarda bu seriyi benden isteyin. Ben de yapayım, yoksa sizden gelenleri hiç göremeyeceğiz. Şimdi bunlara başlıyorum. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hamza bir tane fotoğraf göndermiş. De Bruyne çıkmış ama fotoğraf gördüğünüz gibi çok kötü. Yani kötü dediğim ufak. Mehmet'ten bir video geldi. Kazananı tebrik ederiz diyor. Herhalde zannedersem hafta sonu etkinliğinden geliyor. Arjantin. Sağ Messi deme bana. Vallahi herif Messi'yi çıkardı. Yok artık be. Helal olsun lan sana Mehmet. Adam Messi çıkardı gözümüzün önünde. Paraya bak be. Mehmet Han. Karma versiyon üç mü açıyor? iki mi açıyor? Sanchez. Buna alıştık artık. Sanchez. Manyak gibi kartlar be. Manyak gibi kartlar be. Şimdi Emirhan bir tane gönderdi. Gerçi info verdi. Mbappe çıkardım dedi. Bakalım kendisi gerçekten Mbappe'yi çıkarmış mı? Totti, Totti Mbappe. Sol. Vallahi Mbappe'yi çıkardı. Vay be. Neler çıkartıyorsunuz siz abi ya. Tebriz'in videosuna geliyoruz. Tebriz seksen doksan yedi takasından, bonus takasından çıktı diyor. Acaba ne çıktı? seksen doksan yedi bonus takası. Salah mı? Santrafor. Salah mı? Vay arkadaş be. Helal lan. Hem de Santrafor'u. Gerçi çok pahalı değilmiş ama oynatılır yani. Bugün çıkardığım karma versiyonu oyuncu on takasından çıkarmış. Yusupov. Hemen bakalım ne çıkarmış. Karma versiyon oyuncu on takası. Vallahi yine Totti. Sanchez mi? Ulan bana çıksa ben oynatırım bu kartı ya. Vallahi bana çıksa ben oynatırım ha. Bırakırım Ronaldo'yu, bunu oynatırım. Serkan Bellingham takasından seksen beş doksan yedi takasından bir tane Traore çıkarmış. Biraz fotoğrafı yamuk. Bir tane de gitmiş Bellingham çıkarmış. Yuh be kardeşim. Oğlum az çıkartın, bize de oyuncu kalsın ya. Biz de çıkartalım artık ya. Sizden gelenlerin son, son videosu bugün için. Bu video için en azından. Kim göndermiş? Salih Emre Kahraman göndermiş. Karma versiyon oyuncu on paketinden çıktı şoti demiş. Bakalım bu arkadaşımıza ne çıktı? Geliyor.
İkon çıkmış. Fransız ikon. Santrafor. Kim olabilir? Erik. Bu bana da çıkmıştı. Bana da çıkmıştı. on altı milyon seviyelerindeydi. Sattım onu. Merak ediyorum onunki on iki milyona düşmüş. Demek çoğu kişiye çıktı. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamı için bizi desteklemeyi unutmayın. Videoyu beğendiysen like atıp beni yeni gördüysen de abone olarak destek olabilirsin. Yarın tekrardan görüşmek ümidiyle. Hoşça kal.